Merhabalar kıymetli dostlarım, değerli takipçilerim. Özgün Şef'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, bugün sizlere güzel bir kebap tarifi paylaşacağım. Tabii ki kebap tarifimizi arzu ederseniz mangalda, arzu ederseniz fırında da pişirebilirsiniz. Ama ben bugün fırında pişireceğim. Ee, dışarıya kısmet olursa bir gün çıktığımda da mangalda da sizlerle nasıl yapıldığını paylaşacağım. Ama buradan da tabii ki sizlere anlatımlı olarak izah edebiliriz. Malzemelerimiz beş yüz gram çekilmiş kebaplık kıyma, iki yüz gram çekilmiş kuyruk yağı, iki diş sarımsak, bir tatlı kaşığı karabiber, iki tatlı kaşığı tuz, bir tutam maydanoz, bir adet kapya biber ve çöp şişlerimiz var. Malzemelerimiz bunlar. Şimdi hazırlamaya geçiyoruz. Kıymetli takipçiler, malzemelerimizi saydık. Şimdi hazırlamaya geçiyoruz. Öncelikle kıymamı bir kabın içerisine alıyorum. Geniş bir kabın içerisine. Ardından kuyruk yağımı ilave ediyorum. Evet, kıymamı ve kuyruk yağımı bir kabın içerisine koydum. Tuzumu da ilave ediyorum. Ve karabiberimi de ilave ediyorum. Şimdi diğer malzemelerimi ince ince kıyıp içine ilave edeceğim. Öncelikle maydanozlarımı ince ince kıyacağım. Maydanoz gerçekten çok güzel ve keyifli bir aroma veriyor. Tekrardan şöyle bir üstünden geçiyoruz. İyice küçük küçük doğradık. Şimdi etimize ilave ediyoruz. Son olarak da kapya biberi ve sarımsaklarımı ilave edeceğim. Ortadan ikiye bölüyoruz. Ardından bu şekilde şeritler halinde doğruyoruz. Bu şekilde toplayıp tekrar. Biber hem renk açısından hem de güzel bir aroma katıyor tabii ki etimize. Bunu da belirtmek isterim.
Evet, biberimi de doğradım. Sarımsaklarımı da doğrayacağım. İki diş sarımsağım vardı. Onları da hemen biberin içerisine doğruyorum. Tekrardan üzerinden geçiyorum küçük küçük. Evet, malzemelerimizi doğradık. Şimdi malzemelerimi birleştiriyorum. Evet, malzemelerimizi doğradık. Etle birleştirdik. Şimdi tekrardan güzelce yoğuruyorum. Yağını, sarımsağını, maydanoz ve biberini güzelce birbirine yedirerek daha sonra şişimize takıp önceden ısıtmış olduğumuz iki yüz kırk derece fırında pişireceğiz. Fırınımızı açtık bu arada. Yaklaşık on beş dakikadır fırınımız ısınıyor. Zaten kebabımı da hemen hazırlar hazırlamaz fırınıma atacağım. Evet, kıymamızı yoğurduk güzelce tepside. Şimdi yaklaşık bir on beş dakika dinlendireceğim. Ardından şişlere takmaya başlayacağım. Evet kıymetli takipçilerim, şimdi şöyle köftelerimi bu şekilde ceviz büyüklüğünde yuvarlıyorum. Şişe takıyorum. Yaklaşık her şişe dört adet olacak şekilde takacağım. Elimizde hafiften bu şekilde yuvarlıyoruz. Ardından şu şekilde şişimize takıyoruz. Dörder adet olarak. Ceviz büyüklüğünde olması çok önemli. Şöyle elimizde tekrardan şöyle yavaş yavaş yuvarlayıp. Çünkü çok hassas kebaplık kıyma. Kebaplık kıyma normal kıyma gibi değil. Biraz dişli oluyor. Dişli olduğu için şişe takması zor. Birazdan size Adana kebap nasıl şişe saplanır onu da göstereceğim. Daha önce Adana kebap tarifi paylaşmıştım. Ama biraz da şişe takılmayla alakalı sorunlar yaşayanlar var. Onu tekrardan sizinle paylaşacağım. Bu şekilde şişe saplıyoruz köftelerimizi. Ee, bir de Adana kebap nasıl saplanır onu da hemen size göstereyim. Evet kıymetli takipçilerim. Öncelikle şöyle avuç içine biraz etimizi yerleştiriyoruz. Ardından Adana kebap, Urfa kebabın yani saplanma şekli bu şekilde. Hemen yandan şişimizi saplıyoruz. Çok az elimizi ıslatıp daha sonra yavaş yavaş alt tarafta parmaklarımız olacak şekilde ve üst tarafta da büyük baş parmağımız olacak şekilde genişletiyoruz. Evet, etimizi genişlettikten sonra şöyle baş parmağımızı hafiften İçeriye doğru bastırarak şu üç parmağı sıkıyoruz ve baş parmağı hafif bastırarak bu şekilde sizin evinizde kolayca yapabileceğiniz en kolay yöntemi gösteriyorum. Bu şekilde yapıyorsunuz. Bir de bir farklı bir yöntem daha var. Bunu da tekrar göstereyim. Bir de burgulu yöntem dediğimiz, yani şöyle hafiften burkarak bu şekilde de saplayabilirsiniz. Şekil vermek için. Bu şekilde kısa. Daha uzunu biraz şişin kalın olması gerekiyor. Bu kısa olan bir şiş. Bu şekilde saplayabilirsiniz. Evet, tekrardan şişlerimizi takmaya devam ediyoruz. Bu şekilde ceviz büyüklüğünde olan köftelerimizi bu şekilde şişe takıyoruz. Bir de şişe taktıktan sonra şöyle hafif yayın ve çok hafif şöyle iki parmağınızla sıkma yapabilirsiniz. Bu şekilde. Evet, şişimizi tekrardan bu şekilde takmaya devam ediyoruz. Birazdan tepsiye alacağım. Hemen fırınıma atacağım. Fırında yaklaşık otuz dakika pişireceğim. Evet kıymetli takipçilerim, şişlerimi sapladım, güzel bir şekilde dizdim. Şimdi fırınımda ısındı. Keyifle fırınıma atıp artık pişirebilirim. Evet kıymetli takipçilerim, önceden açmış olduğum fırını böyle güzelce ısıttım. iki yüz kırk derece sıcaklığa aldım. Şimdi tepsim hazır, hemen fırına doğru yolculuğa çıkarıyorum. Yaklaşık otuz dakika etimiz pişecek ama ara ara da kontrol etmeyi unutmayın. Bazen et güzel olduğu için yirmi dakikada da pişebiliyor. Şöyle hemen kapağımı da kapatıyorum. Evet kıymetli takipçilerim, köftemiz yaklaşık yirmi beş dakikada pişti ve köftemi fırından çıkardım. Şimdi tabağıma servis yapacağım. Şöyle hafif yağda gezdiriyorum. Bir porsiyona üç şiş koyacağım. Bu şekilde yağda gezdiriyorum. Köftemiz hazır. Şöyle bir de yakından göstereyim size. Evet, umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, huzurlu, güzel günler diliyorum. Allah'a emanet olun.